Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Mustafa var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte üçlü Survival oynuyoruz. Dediğiniz gibi ikinci sezon. İki,
Birinci sezon oğlum, ne ikincisi?
iş, işte birinci sezon. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şöyle hemen çevirek.
Allah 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 Allah. Uy, oyunum tam.
O çok zor ya. Ölmesi.
Abi benim oyunum kasıyor. Ben videoda yani sen varsın ya.
Kaç tane stick oldu? Stick. Tamam yeter bunlar bana.
Arkadaşlar bu arada e, şey oynuyoruz. Mastercraft iki bin yirmi bir değil mi Erman?
Hı. Ben de.
Yatağın var mı senin?
Hı. He var.
Birazdan akşam uyuyor. Oluyor.
Sabah yaparsın.
Yapamam.
Birinci sezon.
Şey toolbox yok.
Lan. Toolbox'suz ne işe yarıyormuş biz? Değil mi?
Hemen akşam oluyor.
Tamam.
Çabuk uyu, çabuk çabuk.
Ben uyuyamıyorum.
Al işte.
Ne oldu?
Yapma bunu. Ha dur, odun varmış.
Yatağım mı gitti?
Yok, yatağımı zaten yapmamıştım ki ben.
Üf.
Çıps.
Arkadaşlar evime bakın. Üf ya. Burada tünel açmış.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benimkini de arkadaşlar.
Hemen hadi hadi. Uyu.
Ne?
Uyu.
Uyuyacak mı? Ben de bir sürü iki tane yatak vardı. Şeydi. Ee, kötü.
Dönüştü.
He. Yok dönüşmedi de hani şey değildik ya. Ondan. Gidiyor.
Arkadaşlar siz de bu server'a katılabilirsiniz. E ben size kodunu atarım.
Nasıl katılacaklar yahu? Katılamadılar ki.
Ya bu yorumlara telefonlarını, markalarını yazsalar yeter.
Hmm. Okey.
Ben de yoruma link bırakırım. O linkle herkes bu dünyama katılabilir benim.
Etrafı yeşil alanla çevrili, balkonunda havuz olan daireler salgınla birlikte.
Abi. Bıraktım lan, nasıl gidiyor ya?
Ben de geliyorum. Au au.
Çık kadın dostum benim.
Kadim dostum mu? Kim o?
Tavuk.
Tavuk kadim dostum mu olur oğlum tabi.
Olur. Aha. Son anda kadın dostum içeri sıkıştı. Sana isim et etiketi bulursam vereceğim.
Aha. Gemut'tan alak.
Yok.
Ehe.
Bende üç tane elmas kaldı. Sende?
Ben de hiç.
<laughs> Ben oğlum bayağı bir maden yaptım.
Demirim var. Aha! Rasim, Rasim gel buraya. Rasim.
O da tabu, o da tavuğun adına Rasim dedi ya.
Gel Rasim, sana tohum vereceğim. Gel bakayım. Ana.
Bende de tohum var.
Koyun gibi. Gel.
Ee,
Gel la gel Rasim. Sana bir benim evime çiftlik bahçesi açtıydım. Onun yanına gelirsin Rasim gel.
senin e, anne evin arkası var ya.
Oraya koyacağım işte bunu.
Ana benim yatağım vardı ya. Baksana ben şuraya taşımıştım değil mi?
Gel Rasim.
Bak Erman ben o daha yeni yaptım eve taşımıştım.
Gel.
Bakayım orada görüyorum.
Aha Rasim.
Al işte ya.
Rasim. Rasim ya. Kaçma Rasim. Çocuğum. Rasim sakın kaçmasın burada. Usta seni Rasim şuraya. Seni döverim bak. Gel lan. Ya senden mi korkuyor oğlum? Kaç. Rasim gelme. Bak Rasim döverim gelme.
Rasim döverim diyor.
Evet döverim.
Sen katil misin?
Yok.
Niye döverim diyorsun o zaman? Çocuk tavuğu. Daha onlar bir çocuk. <laughs>
Seninkini döverim.
Dövemezsin. Ana ben sana ne? Sekiz tane buğday var dedim ben. Dur şunu alalım.
Mustafa buraya niye koyuyorsun ya? Boşuna uğraşıyorum şimdi.
Uğraşma.
Gel şuraya yardım edeceğim.
O video için yapmıştım. Ama bir domdom hafif oldu. Bir yerde şarkı koyacağım.
Acılı şarkı koyacağım diyorsun, koymuyor.
Koyuyorum. Ama ondan ki acılı YouTube'dan şarkı bir anlamına gelecek.
Mustafa çekemedin ki bir, birinci sezonu.
Ne? Birinci bölümü.
Hı.
Çektim işte atılmadı.
Açılmadı onu diyorum işte. Rasim var ya sinirimi getirdir sen.
Aa! Ana!
Hı.
Kadim dostum bana yumurta verdi.
Aa kadın dostum. Rasim bana şey verdi.
Hayır!
Yumurta.
Hani?
Aha.
Hayır!
Benimkinden de çıkmadı.
Hayır!
İşte geliyorum. Bir şey demedin.
<laughs> Neden?
Uh, uh, uh. Mustafa.
Hı.
Şimdi seni dövme sırası.
Evet, şimdi de çiftlik yapacağım. İki tane demir. Kim? Kim kim? Videodayız.
Videodayız ya, git.
Ben şundan koyayım. Şuraya mı? Şurayı kapatmışsın ama sen tüneli. Böyle olmaz ki ya. Ben ne zaman senin bir şeyler çıktırtıracağım? Ha?
Gitti ya.
Olamaz. Hayır.
Domuz. Domuz gel lan. Kurbanın eti yenilmez. Domuzun eti.
Domuzun eti yenilmez.
Ama ben yerim. Baba.
Çünkü sen Çinlisin. <laughs>
Sen şimdi oğlum. Sen Amerika'dan geliyorsun.
Hı hı.
Buraya kim camında koydu? Döverim. Mustafa ne yaptın?
Hayır. Reklam girdi, olamaz.
Çıkma çabuk. Senin gibi.
Hayır. Yine reklam girdi.
Ben geldim ben geldim. What is your?
Hile.
Ben geldim.
Bu ne lan?
Mustafa evin içine bir gireyim mi?
İyi gir.
Nereden gireceğim? Kapısı yok. Bu ne la? Burada.
Ne? Ne oldu?
Kim öldürdü beni? Bu ne biçim bir ev oğlum?
Çok güzel.
Oğlum sıpsı hiç kimse sığamaz buraya. O yüz kişi gelsin.
Oğlum. Bak ben orayı zaten küçük yaptım. Berk Muhammed'den koydum. Yani benim tasarımım değil.
Tiplere bak tiplere. <laughs> Ben
Onlar benim domuzluk. Onların da domuzluk koyacağım.
çıktım.
Diğeri de ar koyacağım. Ar. Ar mermisi koyacağım. Free Fire'da ar mermisi. Vay ar.
Ben madene çıkıyorum. Gelen gelsin.
Dağın tepesinde maden var. Yanlı. <laughs>
Neyse zenginiz.
Ha zenginsin.
Bak kazmam var. Bir tane daha yedek. Yedek kazmam var oğlum.
O da, o da taştan.
Ne yapacağım? Sensin o. Senin de vardı oğlum. Benim yoktu.
Benimkine bak, benimkine bak, benimkine bak. Oo, hadi belki. <laughs> Ne oldu? <laughs> O da kırıldı.
Ne diyorsun oğlum?
Ya ama çok komiksin ha. Ah. Karnım ağrıdı.
Mustafa.
Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hayır.
Bu ne? Şey, e, kim yapıyordu böyle hemen? Hayır diye.
Kim?
Vales. Vales'i çok seviyorum.
Hiç sevmiyoruz.
Ben çok seviyorum.
Mustafa bir şey diyeceğim. Bizim okulda bir dumbbell kafa vardı ya. O var ya. Hep hep var ya. O abi diyordu bize değil mi?
Yuh.
Evet.
Oğlum sen kaç yaşındasın lan?
Küçük bücürüktü.
Kaç yaşındaydın lan?
Ana bulutlara kadar çıktım. Sevgilim koşa koşa gelirim.
Senin yüzünden uçarak koşa koşa gelirim.
Usta ben dağın ilk avcısıyım.
Hı.
Kafamdayım.
Ha, tamam ilk bir kez.
Komerek, komerek ne oldu? Komerek, aha madenlere bak. Uf uf uf. Yakıyorlar.
Lan ben ne yapıyorum öyle? Kafa gitti benden ha.
Usta madenleri görüyor musun?
Ne oluyor?
Üf. Of of.
Ben portal bile ne yaptım oğlum, hayırdır?
Portal gitti, ne oldu? Hayırdır? Mustafa o ağaçlı yer neredeydi? Ha?
Ağaçlı yer nere?
Hani e, orman vardı ya, oraya gidelim mi? Ha? Oraya gidelim. Ha?
Orman mı?
Hı, oraya gidelim mi? Orada.
İyi tamam, bir kuş evcilleştiririz belki. Hayır papağan.
Hı, papağan vardır. Gidiyor mu?
Bekle oğlum daha ben. Bana bir yardım etsene.
Bak.
Şu tarlayı bitirek la.
Oğlum bak bak neler var burada.
Sana elmas kürek veririm.
Mustafa tamam bir şey diyeceğim de. Ama bir şartla. Bana da tarla yaparız.
Tamam ya, oradan gelince yaparız sana da. Şu odundan hiç kaldı mı sende?
Hı?
Aa bak şu iki tane.
Var.
İki tane getirsene.
Ver bende bir sürü.
Şimdi yok çevirme.
Çevrilmiş mi? Tamam buradan toplarım. Çevrilmiş var ben.
İki tane işte, iki tane işte.
Tamam.
Ben de bayağı bir kum toplamam lazım. Şey kum demişim işte.
Bak bak. Aa, yine alınmıyor ya. Niye alınmıyor? Aa alanım bitmiş.
Aferin.
Şu tüyleri atayım benim ağzım. Şey tüyleri, tavuk tüyleri ağzıma verdiler. Tavuk tüyünü. Ta tavuk var ya benim tavuk Rasim.
Hı.
O ağzıma tüy verdi. Ben de onu dövdüm. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Mustafa Rasim diye YouTuber var biliyor musun? Rasim diye bir YouTuber var biliyor musun? Onun adını tavuk koydum.
Hı. Duy baş.
Ben de video hep başladı.
Ben reklam girmiştim aslında. Ben elmas küreğim oldu. İki tane kaldı, onda şey yapacağım, büyü masası. Onun için ayırıyorum.
Üf, odunlara bak Mustafa, buradan istediğin kadar odun toplayabilirsin. Bir sürü var.
Erman gel artık gel, kaybolacağım.
Hı? Ben biliyorum yolu ya şuradan.
Erman gel uyuyacağız hadi.
Geliyorum.
Yatağın nerede?
Ben evde.
Çabuk koş hadi.
Aa bak görünüyor zaten. Buradan herkes. Lan canım üç gitti. Atlayınca mı gidiyorsun kardeş? İşte geliyorum Mustafa. Evin camını kıracağım. Hoppala.
Yansını kıracak olmasın.
Binlerce restoranda haftanın her günü
Geldim arkadaşlar. Reklamı girdiydi.
Hadi bu uyuya.
Arkadaşlar like atıp kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Videoyu mu bitireceğim?
Ya. Hadi uyu yahu. beş saat bekledik seni. Odun vereceğim ya.
Getir getir. Yağmur mu yağıyor?
Uyuyasın. Hı, Mustafa şuradan yazsana. Oh.
Bir yerde yağmur yağdı ya.
Mustafa hadi gidiyoruz gel.
Gel oğlum bana şey getir ben alacağım.
Ne?
C C C yazmış.
Uyuyorum ya.
Uyuyunca ne oluyormuş?
Evet.
Ee, nereden biliyorsun?
Gel sandığını koyuyorum kardeş.
Yok getir getir şuraya koy.
Sakar bebek yapıyordu ya.
Gel şuraya getir.
Sakar bebek yapıyordu ya. Nereye koyayım? Bende bir sürü var.
Bir çık. Tabii çık.
Oğlum Mustafa. Koydum aha buralara. Bak.
Hemen öyle değil.
Tamam ya biliyorum ben. Okey. Koyduk. Bitti hadi gidiyor.
Oğlum daha ben şu tarlayı yapmadım ki. Senin şeyin var mı tohumun? Kuş evcilleştirmeyeceğim.